Merhaba Kadir Bey. Sizinle Metatime hakkında bir röportaj yapacağız. Daha önce bu projeyi hiç duydunuz mu?
Merhabalar. Projeyi hem Twitter'dan hem e, yakın arkadaşlarımdan hem ailemden, kardeşimden projeyi duydum. Araştırdım. E, arkasında Yıldız Teknik Üniversitesi, Türk Telekom, Kalyon gibi firmalar olduğu için bana güven verdi ve ben de e, airdroplarına katıldım.
Toplam arzının ne kadar olacağı hakkında bilginiz var mı? Ne zaman listelenecek? Hangi borsada?
E, işte Metatime'in kendi sitesinden ya, gezindiğim kadarıyla e, toplam arzı on milyar adet. on bir on bir iki bin yirmi üçte listelenecek. E, her ay airdrop dağıtıyor. Ondan sonra m, toplam arzın iki yüz milyon, toplamda iki yüz milyon adet airdrop dağıtacak. Bir de coin'in minimum otuz sentten listelenecek. E, güvenilir, geleceği olan bir proje olduğu için ben de airdrop projesine katılmaya karar verdim.
Ben de
Yani airdropların yüksek fiyattan satılacağını ve güzel bir yatırım aracı olduğunu düşünüyorsunuz, öyle mi?
Tabii ki. Yani günler, yani günün e, önemli bir kısmında airdrop için çalışıyorum.
Peki Kadir Bey, teşekkür ederiz. Merhaba Muhammed Emin Bey. Küçük Metatime yatırımcılar, yatırımcılarımızdan Muhammed'in Metatime ile alakalı görüşlerini alalım. Duydun mu Muhammed Metatime'ı?
E, aile bireylerimden amcam, e, babam, e, aile bireyleri e, yatırım yap yatırım yapıyorlardı. Ben de harçlıklarımı biriktirip babam veya amcama verip bana e, airdrop almalarını rica ediyordum.
Peki hayallerin ne?
E, yani o kadar büyük değil de olursa yani kururuz bir, birkaç hayal.
Peki Muhammed, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Evet, şimdi Mirza ile röportaj yapacağız Metatime ile alakalı. Mirza, Metatime'ı duydun mu daha önce?
Evet, duydum.
Kimden duydun?
Babamdan, amcamdan.
Ee, peki Metatime ile ilgili yatırım yaptın mı hiç?
Ee, evet.
Peki bunu nerede kullanacaksın elde ettiğin kazancı?
Futbolda, altyapıda. Futbol altyapılarında.
Peki, peki Mirza, teşekkür ederiz.